Siz de oradan, biz buradan. Ondan sonrasını devam ettiremiyorum Selahattin. Bu kadarına çalışmış oluyorum açılış için. Selahattin Yusuf Beyefendi, Gökdemir İhsan Beyefendi, edebiyat kuramcısı, edebiyatçı arkadaşlarım.
Evet.
Ben Deniz Tarık Tufan. Efendim, bugün bir takım meselelerimiz var ama bir takım meselelere girmeden önce her hafta olduğu gibi önce Ocak ayında gerçekleşmiş bir takım meselelere kayıp zamanın izinde bakacağız. Neler olmuş? Belki arkadaşlar onların içinde birkaç şey söyleyebilirler. Arkasından çok önemli bir konumuz var. Belki de Türkiye'nin böyle <laughs> şaka yapıyorum ya. Önemini hani, değil mi?
Ne konuşabiliriz biz? Çok önemli. Ne olabilir?
Çok önemli, ne konuşabilir? Bir takım meseleler konuşacağız. Önce kayıp zamanın izindeye gidelim. Ondan sonra tekrar burada meselelerimizi açalım. Biraz sesini verir misiniz?
1 Ocak 1808 Amerika Birleşik Devletleri'ne köle girişi yasaklandı.
And on Sunday they were allowed to sit down and sing about when they die, they wouldn't be slaves no more. When they die.
Bir şeylerin yasaklandığı doğru ve fakat köleliğin yasaklandığı iddiasının doğruluğundan kimse emin olamıyor. Çünkü modern dünya eski alışkanlıklarından vazgeçmektense onlara yeni formlar geliştirerek ve daha da güçlendirerek devam ettirmekten yana. Kölelerin ve köleliğin bittiği, yasaklandığı meselesi bir tarih hurafesidir. Egemenler zulmü gizlemenin yolu olarak yeni kavramlar ve sistemler geliştirdiler. Şimdi işgalin adı demokrasi götürmek. Şimdi köleliğin adı yeni ücret politikası ve iş tanımları. Şimdi sömürünün adı kültürel etkileşim. Soranlara aynı cümle tekrar ediliyor. Kölelik tarihin dibini boyladı. Peki. 1 Ocak 1923 Türkiye Futbol Federasyonu kuruldu. Bu oyunu seviyoruz. Mücadele etmeyi, kazanmayı, kaybetmeyi. Kaçan gollere üzülmeyi mesela. Dar alanda kısa paslaşmaları seviyoruz. Golle burun buruna gelmeyi, tribünlerde nefesimizi tutmayı. Gol atan futbolcunun tribünlere koşmasını, formasını çıkarıp yumruğunu sallamasını.
Orta Ümit'ten. İlhan, İlhan!
Yaşamak diyoruz o heyecana. Yaşamak. Lefterleri, Metin Oktayları, Baba Hakkı'ları, Ahmet Suat'ları sevmeye doyamayışımız bundan. Sonra bir şeyler oldu. Forma reklamları, transferin dudak uçuklatan rakamları, sponsorlar, marka değerleri, stadyum gelirleri, ürün satışları, yayın gelirleri, bahis oyunları. Bir şeyler oldu işte. Bacasız sanayi, ekonomi, borsadaki takımlar. Futbolun adaletini kıran, duygumuzu öldüren şeyler. Para pul meseleleri, yeni iktidar araçları. Hayat fena halde futbola benziyor hala.
Döndüm daldan kopan kuru yaprağa leylim ley.
5 Ocak 1994 Fikret Başkaya, Paradigmanın İflası adlı kitabından dolayı 20 ay hapis cezasına çarptırıldı. Başımız hoş olmadı nedense kitaplarla. Bir suç unsuru gözüyle bakılır oldu her nedense. Silahlardan daha tehlikeli bulundu. Doğrudur, kitaplar silahlardan daha etkilidir. Ancak tehlike kısmını belirleyenler meseleyi hep başka tarafından gördüler. Ötekine olan nefretini kitaplardan çıkardılar. Ötekine olan telaşı yüzünden kitapları ortadan kaldırmayı marifet saydılar. Tutuklanan insanların önlerine suç unsuru olarak kitaplar konuldu. Toplatıldı, yakıldı, darbelerde insanlar önce kitaplarını ortadan kaldırabilmenin telaşına düştüler. Birileri ahlak benim dedi, yasakladı. Birileri siyaset benim cümlelerimdir dedi, yasakladı. Birileri iktidar salt bana aittir dedi, yasakladı. Çok insanımızı yolladık cezaevlerine. Fikret Hoca'nın kitapları diyoruz. Yasaklanmasa iyiydi.
Böyle bir takım meseleler olmuş efendim geçtiğimiz yıllardaki Ocak aylarında. Bu aslında son olay Fikret Başkaya'nın
Serbest bırakıldı onlar, değil mi sonra?
tabii o dönemde 1994 yılında paradigmanın iflası ile ilgili böyle bir yasaklama kararı gelmişti. Çok da iyi hatırlıyorum, şu açıdan iyi hatırlıyorum. Ben o zaman üniversitedeydim. Üniversitede işte hani bir yakın tarih okumaları filan gibi bir takım ihtiyaçlar hasıl olduğunda hani başvuracağımız kaynaklardan bir tanesi de paradigmanın iflası idi. Fakat birden bir toplama kararı çıktı kitapla ilgili, bir yasaklama çıktı ve dolayısıyla birden bulamaz oldu insanlar. El altından girmeye başladı. Orada yasaklanma gerekçesi milli mücadele ile ilgili özellikle resmi tarihin dışında bir takım, aslında bugün Tartışılan, rahatlıkla konuşulan ama o dönem için tabii tartışılması pek düşünülemeyen yaklaşımlar sergilemesiydi. Fikret Başkaya'nın resmi tarihle ilgili sürekli meselesi olmuştu. Paradigmanın İflası da bunun en hani öne çıkmış kitaplarından biri olmuş idi.
Tam sen onu söylerken benim de aklıma o gelmişti. Bugün televizyonda spor yorumcuları bile Kemalizm eleştirisi yapıyor. Rahatlıkla sallıyor herkes de. İşte asıl o dönemlerde bunlar konuşulmazken ses veren nadir hocalardandı Fikret Hoca. Ve o dönemde o sertlikle cevaplandı. O dediğin doğru. Türkiye'de fikirlerden hep korkuldu, sözden de hep korkuldu. Ben bunu düşünmüşümdür. Hani peki bu şeyde niye öyle değil, gavurda niye öyle değil? Nasıl böyle bir düşünce özgürlüğü, ifade özgürlüğünü geliştirebildiler? Orada da örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nde komünist bir parti var. Şu anda bilmiyorum, ben komünistken, ilgilenirken vardı orada, gidip gelenler oluyordu, görüşüyorduk ama marjinal küçücük bir partiydi mesela. Hiçbir etkisi yoktu. Adam yasaklama gereği bile duymuyordu çünkü bir etkisi olmuyordu. Başka mekanizmalarla bunları marjinalleştiriyorlardı. Bizde sorun neydi diye düşündüm bunu hep. Bu ifade özgürlüğünün, düşünce özgürlüğünün bu kadar sert yasaklanması. Bizde hakikaten söze dayalı bir medeniyet ve söze dayalı bir iktidar var. Ve yalanlar üzerine kuruluyor. Genelde bütün iktidarlar sanatta, edebiyatta, siyasette, hemen hemen her alanda yalanlar ve blöfler üzerine kuruluyor iktidarlar. O yüzden gerçekten birisi çıkıp kral çıplak dediğinde çökecek zayıflıkta iktidarlar bunlar. Hemen hemen her alandaki iktidarlar. Sadece siyasal iktidar kastetmiyorum. Yani bizim böyle bir kaderimiz var. Türkiye'de böyle. O yüzden de sözden, fikirden bu kadar korkuyorlar. Yoksa insan niye korksun da bunları yasaklasın?
Şimdi bu sansür meselesini hani Fikret Başkaya Hoca'nın kitabından mesele açıldı ama bu hafta aslında çok konuşulan meseleler arasında yer alıyordu bu da. Özellikle işte Fareler ve İnsanlar kitabının işte tahkikata uğramasıyla ilgili bir şeydi. Efendim bir velinin efendim bir Milli Eğitim Müdürlüğü'ne yaptığı başka bir başvuruda şeker portakalını şikayet etmesiyle ilgili bir şeydi filan.
Gel gel gelsin ya.
Ondan sonracıma çay mı geldi?
Fakat ondan önce şunu söyleyeyim. Geçtiğimiz yıl galiba 1940'lardan itibaren sansüre uğramış birçok kitap, yani yüzün üzerinde diye hatırlıyorum ben, serbest bırakıldı.
Hayır, süresi doldu. O herhalde yasaklanma kararının süresi doldu.
Hayır, bir kararla serbest bırakıldı diye hatırlıyorum ben.
Ya olabilir.
Ben sanki süresi doldu diye.
O bir arada yakın zamanda Yunus Emre'nin bazı dizeleri bile sansüre, teşekkür ederiz. Sansüre <clears throat> efendim gerekçeler bulunarak bir şekilde. Şimdi mesele şu. Şimdi şöyle düşünelim. Birileri çıkıyor ve kendi kafasından bir vazife telakki ediyor. Tamam mı? Yunus Emre üzerinden bunu yapıyor. İşte şeker portakalı üzerinden yapıyor. Fareler ve insanlar üzerinden yapıyor. Diyelim ki pornografik bulduğu bir kitabı işte yasaklıyor filan.
Bu mesele hala herhalde Türkiye'de bir şekilde gündem olacak yani. Aslında bu sansürün hani bir yasal sansürler var. Bir de aslında insanların kendi iç yapılarında, kendi kurdukları cemaat yapılarında, bu cemaat işte dini cemaatler, sosyalist cemaatler, efendim milliyetçi cemaatler, her birinin kendi iç sansürleri de var aslına bakarsan. Koydukları kotalar var. Bir takım evlere giremeyen kitaplar, bir takım yazılarda dipnot olarak kullanılmayı bir şekilde yasaklanmış atıflar filan var. Hani bu meseleyle nasıl ilişki kuracağız? Biraz onu konuşmak gerekiyor sanıyorum.
Evet, doğru. Ya bugünlerde kafamda benim şöyle bir şey dolanıyor. Biz bazı şeylere karşı çıkarken nerede duruyoruz? Nereden, niye karşı çıkıyoruz? Son yıllarda Türkiye'de özellikle köşe yazarlarının katıldığı açık oturumlarda sıkça karşılaştığım bir şey var. Hep soru işaretine yol açıyor. Güzel bir şey konuşuluyor her şey. Konuşa konuşa normalleşiyor, tamam. Ama herkes acaba nereden konuşuyor? Yani bizi o konuda
Nereden konuşuyor derken?
şöyle, yani normatif bir tavır içine sokan şey nedir bizi? Yüzer gezer bir ve yeni oluşturulmuş bir algıdan mı konuşuyoruz, yoksa daha oturmuş, dinlenmiş bir fikrimiz, zikrimiz, bir dünya algımız, hayat algımız var da oradan mı itiraz ediyoruz diye. Bu ikisi arasında bence büyük bir fark var ve son yıllarda bu iki farkın arası giderek açılıyor. Yani şunu demek istiyorum. Şimdi bir konu köşelerde ve tartışma programlarında bir sene dolaşımda durduğunda artık Türkiye'nin normal, normatif değerleri oluyor. Ve herkes o zemin üzerinden bir itiraz yükseltiyor ya da bir kabul tavrı içine giriyor, yaklaşımı içine giriyor. Ben bunu çok sağlıklı bulmuyorum. Türkiye için şu anda sağlıklı olabilir ama çünkü konuşulacak, deşilecek çok şey var. Çok matrak yasaklar, <clears throat> sansürler var. Fakat bunun bizi bir dalgınlığa, bir atalete sürüklediğini de düşünüyorum aynı zamanda. Türkiye'nin akil adamlar deniyor mesela. Akil adamlar sadece güncel, çok çıplak ve sert bir mesele konusunda akil adamlar denen şey ortaya çıkıyor, değil mi? Kürt meselesi konusunda sadece. Peki Türkiye'nin daha uzun erimli meseleleri var. Bu konularda hiç akil adamları kimse aramıyor, sormuyor. Akil adamlar da ortaya bir tavır koymuyorlar.
Çok muğlak şeyler söylediğimin farkındayım.
Biraz evet açarsan.
Mesela diyelim ki örnek veriyorum. Yaşar Kemal uzun yıllardır, değil mi, Der Spiegel'e verdiği o mülakattan sonra Kürt sorunu konusunda hep başvurulan bir isim oldu, yazar oldu. Bir tavır geliştirdi. Peki Türkiye'nin başka bir örnek veriyorum. Mesela başörtüsü konusunda, mesela sosyal adalet konusunda hiç akil adamlara ihtiyaç duyduğumuz vaki mi? Yok. Böyle bir şey görmedik mesela şimdiye kadar. Ne bileyim ben, ekonomik çelişkiler konusunda, ondan sonra
Şöyle aslında orada galiba Selahattin
Türkiye'nin dünyada sanat, edebiyat olarak Türkiye'yi temsil edenlerin niteliği, sanatları, edebiyatları konusunda mesela tavır şey sahibi, nasıl desem, böyle bir kendiliğinden bir güç olan, herkesin saygı duyduğu insanlar konuştu da bunlar Türkiye'nin gündemine geldi ve ondan sonra tartışıldı diye bir şey oldu mu?
biraz galiba
Olmadı.
şimdi zaten bir kere şöyle bir sorun var. Yani biz daha önceki programlardan birinde şu meseleyi çok geniş geniş konuşup tartışmıştık. Yani Türkiye'nin ortak iyisi, bunu hani müşahhas olarak kimdir, değil mi?
Evet.
Kimlerdir ya da onların şahsında temsil edilen bir bakış vardır. İşte bir evet.
Soyut birisi de olabilir. İşte soyut bir karakter de olabilir bu.
Ama en nihayetinde bu bütün bu soyut kavramların, düşünce biçimlerinin, bakışlarının müşahhas hale geldiği adamlara bakıyoruz, değil mi?
Evet.
Yani bizim akil adamlar dediğimiz bu tip meselelerde işte
Tarafların akil adamları var. Ben öyle düşünüyorum.
bir taraftan da tabii hızla azalıyor. Yani zaten tarafların akil adamları kalıyor. Bir süre sonra o adam öbürü için pek anlam ifade etmiyor.
Bu da kavganın devam ettiğini gösteren daha güçlü bir delil.
Yani o düzeyde de kavga devam ediyor. O çok derinlerden devam eden kavga sürüyor. Çok derinlerde giden bir şey yani.
Levyeye gerek yok şu anda.
<laughs> Levyeyi aldın mı levyeyi?
Levyeye gerek
Şimdi o kavga öyle devam ediyor. Tarafların akil adamları oluyor. O zaman da akillik niteliği kazanmıyor aslına bakarsan.
kazanmıyor.
Doğal olarak.
Memleket